Bakayım fight edelim mi? Yok. Arkadaşlar hepinize merhaba, selam. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Teen Titans Go oynayacağız. Bir önceki bölümde hatırlarsanız Batman'le savaşmıştık. Bu sefer Superman'le savaşacağız. Süper bir merhaba sana. Şimdi görürsün. Arkadaşlar bu da Superman. Güzel bot. Ama beni sinirlendiriyor. Şu Pisagor yüzünden başıma gelen kalmadı. Hadi. Neyse. Şimdi ben bir kapıyı kapatayım. Çok ses geliyor. Çok ses. Ses. Neyse. Şimdi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar bu Pisagor neden bu kadar tehlikeli biliyor musunuz? Dondurma yapıyor. Yani penguen gibi o da güçlü. Mr. P'den farksız. Arkadaşlar bir Brawl Stars videosu da gelebilir. Bilmiyorum. Eğer arkadaşlar bu videoya ya Allah belanı. Arkadaşlar eğer bu videoya bakayım 30 like gelirse Muhammed'le video çekeceğim bu oyunda. Eğer isterseniz. Neyse tabi zor olur tabi o ayrı konu. Bu arada arkadaşlar değişik karakter kullanmamı istiyorsanız, yani aranızda Teen Titans Go hayranlı olanlar varsa bu oyuna oynayabilirler. Fakat multiplayer'ı yokmuş. Ben bir denedim. Olunmuyormuş. Sadece challenge ya da video çekmek için kullanabilirsiniz. Arkadaşlarınızla takılabilirsiniz. Kişi silahlar kullanabilirsiniz. Hatta şu pislik şerefsiz gibi sinirinizi buna atabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Hayır. Bakın işte bu şekilde sinirlenirsiniz öyle. O yüzden bu oyunun bazı yerlerini oynamayın. Bazıları zor, bazıları tehlikeli, bazıları ise çok kızdırıyor. Kusura bakmayın, sağ olun. Özür dilerim. Bu arada oyunda da turnuva şeyi var. Orada level kasmanız lazım oyunda. Allah! Doldurdum arkadaşlar, böylece trolledim onu. Hoppala! Ne iş taklaya geldi. Hadi bakayım adam ol. Arkadaşlar Superman. Ya bu yine donunu kullandı. Spudon kimin <laughs> şakasını yapmamı istersiniz? Tamam, yapacağım şakayı.
Allah, bu vurmaya başladı. Ben şuna vurayım ya. Donu parçalayayım öyle. Parçaladım. Parçaladım. Lan vursana. Heh. Bu don kimin donu? Superman'in donu. Kim yakar onu? Wonder Woman yakar onu. Kokar donu, mis gibi kokar donu. Bu kadar. Biraz saçma bir şaka oldu ama. Ama bence de ya. Herkesin donuyla ilgili yaptı. Bir de Superman'in donuyla oldu. Tam güzel oldu ha. Yemin tam güzel oldu. Ben beğendim. Beni biraz değiştirdi galiba. Neyse ben Shazam'ı bir tek atsın. Bu arada Shazam'la Superman aynı ya. Çeneler ve limitler aynı. Tabi danslar da ayrı. O ayrı konu. Konu arkadaşlar. Neyse. Bir dakika. Arkadaşlar dırırt sesi olabilir. Bu yüzden videoyu kapatabilirim. Ben bir kontrol edip geliyorum. Hadi bay bay. Arkadaşlar büyük bir sıkıntı olmuş. Harbiden dıt sesi geliyor. O yüzden oyunu bir burada duraklatacağız. Yani burada bitirelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Superman'le savaştık. Bayağı zor bir boss. Batman'den ayrı daha Batman daha zor, daha kolay. Bu daha zor. Yani oynamak bile zor ama donu da zor. Neyse. Arkadaşlar bir de o pinden var. Pinler başka şekillerde alınıyor. Yani rakiplerle savaşınca alıyorsunuz. Bazılarını de değişik değişik şeylerle yaparak da alıyorsunuz. Neyse. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın. Dikkatli dinleyin şunu. Bunu unutmayın. Eğer bu bölüme 30 like ve abone 30 like alırsak muhtemelen Mehmet de bizim aramıza katılacak. Yani Mehmet de bizimle oynayacak. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.